Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Ome TV'de nasıl başka ülkedeki insanlar ile konuşabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle VPN programı indirmeniz gerekiyor. Ben indirdim. Siz de indirin. Süper VPN'yi indirdim. Siz de bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. İlk olarak VPN'e bağlanmamız şart. Bunu unutmayın. Continue diyoruz. Connect diyoruz. Şu an sağ üstte wireless simgesinin yanındaki kilit işareti açıldığı için VPN'e bağlanmış durumdayız. Kapatalım bunu. Şimdi size baştan göstermek için Google'a geri dönüyorum. Buraya fake mail yazmamız lazım. Yazdık. Üçüncü sıradaki siteye giriyoruz. Şimdi buradan ben önceden almışım. Şu an yeni bir mail adresi alacağım. Şu an bize bir tane mail adresi oluşturdu. Sağ taraftaki kopyala simgesine basıyoruz ve mail adresimizi kopyalıyoruz. Şimdi sıfırdan bir Facebook adresi oluşturmamız gerekiyor. Evet. Onay kodu. Burada bir çıkış yap diyelim. Evet. Şimdi sıfırdan yeni bir Facebook hesabı oluşturuyoruz. Bu işlemleri yaparken kesinlikle VPN'inizin açık olması gerekiyor. Onu unutmayın. Buraya rastgele bir isim sallayacağız. Ne yazalım? Mesela İbrahim yazalım. İbrahim Güleç. Mesela tanımadığım bir isim. Doğum tarihimizi seçelim. Kafadan sallıyoruz buraları, önemli değil. Erkek diyelim. İleri tuşunun altında e-posta adresiyle kaydol seçeneği var. Farklı bir e-posta kullan. Kopyaladığımız fake mail adresini buraya yapıştırıyoruz. İleri diyoruz. Şifre oluştur. Rastgele bir şifre oluşturuyorum ben buraya. 1961 1961. Kaydet diyoruz. Rehberimdeki kişileri yüklemeden kaydol diyoruz.
Evet, giriş yapılıyor. Şifreyi kaydet diyelim. Tamam diyelim. Burada bunun yerine bir kod ile onayla seçeneği var. Ona tıklıyoruz. Onay kodu. Şu an bir onay kodu geldi. Evet, bakın. Fake mail adresimize geri döndük. Gördüğünüz gibi buradaki 24340 onay kodumuzu buraya yazıyoruz. 24340. Onayla dedik. Şu an hesabımız onaylandı. Geçiyoruz buraları. Geçiyoruz. Geç dedik. Şu an Facebook adresimiz oluştu. İzin ver diyelim. Yalnızca uygulama kullanılırken izin ver diyelim. Tamam diyelim. Şu an Facebook hesabımız oluştu.
Hospitals and ICU running close.
Şimdi ayarlara gireceğiz. Girdik. Siz de gireceksiniz. Buradan uygulamalar diyoruz. Buradan Ome TV seçeceğiz. Depolama diyoruz. Burada ön belleği temizle ve veriyi sil seçenekleri var. Basıyoruz ve temizledik. Sizde farklı bir şekilde olabilir. Depolamayı bulup ön belleği temizle ve veriyi sil şeklinde olabilir. Çıkıyoruz buradan. Şimdi S Dosya Yöneticisi adlı bir programımız var. Size bunun linkini aşağıda vereceğim. Burayı da iyi izleyin. Bu uygulamayı ilk olarak indirdikten sonra burada gizli dosyaları göster seçeneği sizde tikli olmayabilir. Hatta olmayacak. Onun için burayı açmanız gerekiyor. Gizli dosyaları gösteri açıyoruz. Açtık. Sağa kaydırdıktan sonra burada benim sildiğim her şeyi harfiyen iyi izleyin. Sizin de silmeniz gerekli. Tıkladığım yerleri teker teker sileceğiz. Bu diyeceğim kısmını üstüne bir kere tıklayın ya da bunu sonra silelim. Bu şekilde bunları sildik. DCM'e basıyoruz ve datayı seçeceğiz ve datayı da sildik.
Evet. Şu an işlemimiz tamam. Kapatıyoruz bunları. Ome TV'yi açıyoruz. Evet, izin ver, izin ver, izin ver. Burada Facebook ile giriş yap ve VK Player ile giriş yap seçenekleri var. Biz Facebook hesabımızı açtık. Facebook ile giriş yap diyeceğiz. Evet, İbrahim olarak devam et. Face hesabımız ile şu an giriş yapıyor. Devam et dedik. Giriş yapılamadı. Yeni hesapların herhangi bir uygulamaya giriş yapabilmesi için 60 dakika bekleme süresi vardır. Lütfen bir saat sonra tekrar dene. Evet, ben burayı maalesef atlamış bulunuyorum. Şimdi VPN programımızı kesinlikle kapatmıyoruz. Bir saat geçtikten sonra uygulama, yani Facebook hesabımız aktif olduktan sonra aynen bu şekilde giriş yaptığımız zaman güncel olarak istediğin ülke insanları ile sohbet edebilirsiniz. Videomuz bu kadar. Harfiyen uyguladığınız takdirde kesinlikle giriş yapabilirsiniz. VPN programınızı kapattığınız an Facebook hesabınız Türkiye'den bağlı görüneceği için yine Türkiye'deki insanlar ile konuşabilirsiniz. Bunu unutmayın. Onun için VPN hesabınızı kesinlikle kapatmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.